MasterChef'te büyük şok. Çağatay ve Özkan birbirine girdi. Yumruk yumruğa kavganın sonu diskalifiye mi olacak? Bu ikili arasında neler yaşandı? MasterChef'te çok uzun süreden sonra ilk kez bir diskalifiye mi geliyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Çağatay'ı mı yoksa Özkan'ı mı daha çok seviyorsun? Sence hangisi şampiyon olabilir? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi yarışmacılar dışarıya haber uçurmamak adına hepsi aynı evde kalıyorlar. Erkekler ve kadınlar olmak üzere ayrı ayrı villalarda olsalar bile dış dünyayla en ufak bir bağlantıları yok. Bu zaman zaman eğlenceli anları onlar için ortaya çıkarsa da zaman zaman da maalesef ki kavga ve dövüş eksik olmuyor. İşte bugün gelen bir habere göre ortalık çok fena karıştı. Evde temizlik sebebiyle çıkan tartışma gitgide katlanarak büyüdü ve Özkan'la Çağatay arası iyice gerildi. Arkadaşlar araya girip sakinleştirmeye çalışsalar bile ondan sonra ikili baş başa konuşup bu durumu çözmek için buluştukları zaman kavganın çok daha şiddetlendiği ve fiziksel temasa döküldüğü iddia ediliyor. İşte iddialara göre maalesef ki bu fiziksel temas sonucunda bir yarışmacının da MasterChef hayatı bitecek. Kavganın Özkan yüzünden başladığı ve bu yüzden Özkan'ın diskalifiye olacağı da iddialar arasında. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu haber doğru mu? Ve sence Özkan'ın diskalifiye olması haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.